Full AP böyle yakmalı böyle. Fıça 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 yapan bir şaka. Ay çarptım. He, Warwick gel. Aynen kanka buradayım ben. Aa ne oluyor? Oo sen salaksın. Sen harbiden salaksın kanka. Uy uy uy. Uy uy eyvallah canım benim. Eyvallah eyvallah. Hop korktu ısırdın aynen. Hop korktu ısırdın hadi. Okey daha güzel daha güzel. Şuraya çek buraya çek buraya çek. Korktu ısırdın korktu ısırdın. Bunlar mal bu arada. Benim karşıma gelmeleri çok salakçık olmuş. Salakçık. Atıyorsun şöyle bak attın. Bak, o öldü mesela. Aynen gördün mü o öldü mesela. Ben hayatta kaçmıyor buradakiler. Niye bilmiyorum. Öldün sen. Aynen. Oğlum bu neymiş lan Shaco bu modda? Oho, hiçbir şey yapamıyor ki adam yazık ama. Ananı satayım. Gel gel gel. Aynen ben oradayım bak ben oradayım bak bak bak.
Avlanmanın da eski tadı kalmadı.
Hadi gel. Gel gel. <laughs> Çok zevkli. Dur. İyi. Heh. Tamam. Şimdi Warwick. Warwick gel gel gel. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Aynen ben oradayım bak. Al sen şunu. Ah bana kalsın diye tuş attım neyse. Sen bana hayatta öldün sen. Lan niye E basmak istiyorsun sürekli bekle. Ha, öleceğim öleceğim. Hadi bakayım. Aa sen beni görüyorsun. Tamam yedin mi yedin mi? <laughs> Başka isteyen var mı? Sen kaç. Gel gel gel. Gel babuş gel babuş. Koş koş koş. Oo Warwick'cik o neydi?
Reis ne yapıyorsun ya? Hakikaten ne yapıyorsun anlamadım ki ben siz şimdi. Sonra <laughs> sonra aynen. Ödüm koptu. Ey Warwick. Bak gözü önünü tam bir atacağım. Gözü önünde bir atacağım. Bekle sen. Hadi beni istiyorsun. Biliyorum biliyorum biliyorum. Allah'ım. Allah'ım hayır.
Ucube misin ya?
Lan ne oluyor? Video çekiyorum. Bekle dur. Tamam şimdi bir şey fark ettim. Kutu falan açabiliyormuşum. O yüzden açayım dedim ben. Yani videoyu çekeyim. Ananı korku verdi. Okey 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 okey. Ha aynen. Git en boktan şey ver. Tamam çok güzel. Ama asıl bomba geldi. Lee Sin Newman. Ne. Bu ne bu arada? Dur. Efsane. Birleştir. Gelen şeye bakıyoruz. Şimdi benim bildiğim bir şey var ama olur mu bilmiyorum. Bir dakika. Bir dakika abi vurma. Abi vurma. Bir dakika bir dakika. Ama bak sen ooo bu ne? Asar ananın. Aha aha aha. Tutturdum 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 tutturdum. Hadi bakayım. Heh. Böyle ananı. Hadi. Ya yapma. Ananı. Of. Vur bir tane daha. Tekme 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 tekme.
Hadi gel gezelim, uzaklara gidelim arabam.
Kardeşim orada ne oluyor? <laughs> Tamam çıkayım mı? Dur çıkayım ben. Aa adamı sıkıştırıp şey yapıyoruz şu an. Ben mi sıkıştım? Ne oluyor şu an orada? Benim canım gidiyor. Evet. O zaman ben bitireyim videoyu. Çünkü çok uzun oldu video. İki video üst üste olunca tabii insan sıkılıyor. O yüzden kapatayım ben videoyu. Hadi, hadi görüşürüz.